Topluma her türlü mesajlar yazan şairler tarafından verilmekte, toplum kültür erozyonunun da böylece önüne geçilmektedir. Şairler şiirlerinde sadece olayları değil, düşünceleri, sevgileri, bağırlarında topladıkları, sinelerinde yığdıkları dertleri toparlayanlardır. Bunları çeşitli şekillerde, hece vezniyle, kafiyeli, kıtalar halinde ya da çeşitli olarak gazel, mersiye, ağıt, taşlama, hiciv tarzında, genelde hece vezninde veya serbest şiir olarak yazarlar. Yoksa sıradan bir şiir sayılarak ilgi görmez. Şiir, şairin hayatına mal olsa da toplumun ilmi manada ilerlemesinde şiir dallarından olan hiciv, taşlama önemli bir yer almaktadır. Eleştirilerin muhatabı ve eleştiriye açık olan toplum isterse eksiğini şiir diliyle yazılan mısralarda bulabilir, görebilir ve açığını kapatabilir. Ki cihan, ben bu cihana sığmazam derken gönlünde herkese yer olduğunu, Hallacı Mansur enel hak, ben haktan yanayım dediği için öldürüldüğü, Pir Sultan Abdal geçti dost kervanı eyleme beni ile dostluğun ulviliğini, Dadaloğlu Ferman Padişahın dağlar bizimdir diyerek şiirleriyle toplumlarına mücadele azimlerini, fikirlerini aşılamışlardır. Halkı uyandırdıkları gerekçesiyle de feci şekilde cezalara çarptırmışlardır. Nizami Gəncəvi Saadet güneşi birlikten doğar mısrasıyla birliğin kardeşlik getireceğini, Yunus Emre ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir derken ilmin topluma güzellikler katacağını, katması gerektiğini ifade etmiştir. Fuzuli beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı diye yüreğindeki aşkın karşılığının bu olmaması gerektiğini sistemle ifade etmektedir. Hiciv şiirleriyle ünlü şair Mirza Ələkbər Sabir halkının kandırılışına dayanamayarak hicivle millet nece tarac olur olsun ne işim var, düşmanlara möhtac olur olsun ne işim var diyerek halkına uyanın yoksa düşmanlarınıza muhtaç olacaksınız mesajını vermiştir. Ve bu yüzden de maalesef şair uzun yıllar yoksul, aç şekilde hayatını idame ettirmiş ve vefat etmiştir.
Bunların yazdıkları şiirler şehit edilmelerinden sonra dilden dile dolaşmış ve bunlardan bir örnek verecek olursak, "Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına, ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem ayağına" diyen Azerbaycanlı vatan ve bayrak şairi Ahmet Cevat bu şiiriyle toplumdaki vatan sevgisini açıkça ifade etmektedir. Kim unutar diyen Mikail Müşfik, halkına tar bizim milli çalgımızdır, yasaklansa da asla unutma mesajını vermiş ve genç ve verimli çağ yaşında şehit edilmiştir. İnsan sevgisiyle yoğrulmuş Yunus Emre, bir garip ölmüş diyeler, 3 günden sonra duyalar, soğuk su ile yuyalar, şöyle garip bencileyim diyerek insanları sorumluluk duymamalarından, insani duygularının yok olduğundan bahsetmeye çalışmış ve eleştirmiştir. De Heydər Baba, gün dalıvu dağlasın, üzün gülsün, bulaqların çağlasın, uşaqların bir dəstə gül bağlasın, yel gələndə ver gətirsin bu yana, bəlkə mənim yatmış bəxtim uyana diyerek toplumdaki oluşmuş düşünce halini özetlemiştir. İlmine hayran olduğumuz rahmetli Profesör Doktor Bahtiyar Vahapzade ise "Qorxuram dünyada elə bir zaman gələ, insanlar yaşaya, insanlıq ölə" sözüyle insanlığı karanlık bir gelecek beklediğini, insanlarda insanlığın kaybolacağını görmüş ve dizeleriyle mesaj olarak topluma anlatmaya çalışmıştır.